Merhaba, TR Gala'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere gördüğünüz üzere Bola'da Charles'te yaptığımız bir hile olan oyuncularımızın gücünü arttırma hilesini göstereceğim. <clears throat> Hileyi Charles'te yapıyoruz. Charles'ı açalım. Evet, açılıyor. Açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi açıldı. Şimdi kapatıyor, alta indiriyoruz ve sayfaya bir refresh atıyoruz. <clears throat> Refresh attığımızda yeni adresler geliyor. Bunlardan birisi de yani bizim kullanacağımız da Bola Cloud adıp. Basıyoruz buraya Bola Cloud Adap'a. Ondan sonra Facebook çıkıyor. Ona da basıyoruz. Ondan sonra Facebook Bola Backend. Ona da basıyoruz. Ve Bola Intelligence Season. Ona sağ tuş breakpoints. Burada devam ediyoruz. Buraya geçiyoruz. Sayfayı tekrar refreshliyoruz. <clears throat> Şimdi breakpoint serileri çıkacak. Birinci exit diyoruz. <clears throat> İkinciye bırakıyoruz, bir şey yapmıyoruz. Edit response. Ben de ikinci olarak geldi. Size kaçıncı olarak gelir bilmiyorum ama edit response bölümü gelince buraya basıyoruz. AMF geliyoruz. Ve buradan altlara doğru players. Bunu açıyoruz. Buradan bir tanesine basalım, hangisi gelecek. Oyuncumuzun ismine bakalım.
Sayın seyirciler. Jose Ignacio ile başlıyor. Tamam. Şimdi buraları aklımda tutalım o ismi. Ben sadece bir oyuncu yapacağım. Buraların hepsini 100. Atak, defans, strength. Bunu yaptıktan sonra exit'e tekrar basıyoruz. Bir tane daha geldi ve burada üstteki kırmızı altıgene tıklayıp bir daha exit diyoruz ve bir daha exit diyoruz. Ondan sonra oyunumuz ilerlemeye başlıyor. Ben sizin için bir bakın, oyuncumun özelliği fullenmiş mi, üstten bakıyorsunuz şurada. Evet, gördüğünüz gibi fullenmiş. İsmi Jose Ignacio Ruiz. Özellikleri full. Bakalım maçlar nasıl olacak. Kaptanımız. Bir maça giriyorum. Stat yerine gittik. Play diyorum. Antrenman yapıyorum. <clears throat> Açılmasını bekliyorum. Açılmasına az kaldı. %90'da. Evet, gördüğünüz gibi açılıyor. Maça direkt başlıyoruz. Evet, oyuncumuz buydu, görüyorsunuz. Hızını görüyorsunuz. Bir başka oyuncu verelim. Bunun hızı böyle. Onun hızını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi özellikleri full. Evet. Hilemiz bu kadar. Tekrar Telegam'dan ayrılmayın diyorum. Ben Hüseyin Emre. İyi günler, iyi akşamlar, iyi hileler diyorum.